Herkese merhaba gençler. Bir pratik pi videosuyla sizlerleyiz. Bu videoda 5 ile pratik yoldan çarpmayı sizlere göstermek istiyorum. Eğer 42 çarpı 5'ten başlayalım. Eğer çarpacağım sayı çiftse, 42 çift sayıdır. Hemen bu sayının yarısını alın. 4'ün yarısı 2, 2'nin yarısı 1, sonuna 0 ekliyoruz. Tekrar yapalım. 36 çarpı 5. 36'nın yarısını alıyorum. 18, sonuna 1 0 ekliyorum. Tekrar 68 çarpı 5. 68'in yarısını alıyorum. 34, sonuna 1 0 ekliyorum. Eğer sayımız tekse, örneğin 43 çarpı 5 işlemini yapmak istiyorsam, tek sayı olduğu için 1 eksiltiyorum, 42. 42'nin yarısını alıyorum, 21. Bu sefer sonuna 5 ekliyorum. Tekrar yapalım. Sayımız 25 olsun. 25 çarpı 5 işleminin sonucunu bulmak istiyorum. Sayı tek olduğu için bir azalttım, 24. 24'ün yarısını alıyorum. 12, sonuna 5 ekliyorum. Şimdi sıra sizlerde. 37 çarpı 5 işleminin sonucunu yorumlara bekliyorum arkadaşlar.